Abi şimdi de hafta sonu yine yayınladığımız garip bir paylaşıma geleceğiz. Bim mağazalarında kilosu 209 liraya bal satıldığına tanık olduk.
Evet, hem de hakiki çiçek balıymış. Bim mağazalarında Vakıf Destek ismiyle. İsmi de çok havalı, güven veriyor. Satışa sunuldu. Bir kilosu 209 lira olan ballardan bahsediyoruz. Bakın ben balın kilosu 209 lira olduğu için şaşırmıyorum. Ya buna da itiraz etmiyorum. Fakat hem gelen mesajlardan hem yaptığımız uzman görüşmelerinden anlıyorum ki bu mümkün değil. Bir kere piyasada hemen yan yana duran diğer markalı ve üretimli ballardan görebileceğimiz gibi 1000 liradan aşağı bal yok. Bu arada aynı firmanın TKV markasıyla sattığı ve daha büyük zincir marketlerde satışa sunduğu balların kilosu bile 600 liradan falan başlıyor. Hafta sonunda sorduk. Dedik ki değerli yetkililer, değerli bakanlıklar, bu ballar eğer denetimden ve analizlerden geçtiyse, öyle bu raflara bu şekilde geldiyse, tüketiciler bu ürünlere güvenebilecekse sorun yok. Ama yok, bugün bu fiyatlara satılan ballara ses çıkartmayıp yarın tağşiş listelerinde bunları yayınlayacaksanız kimse kusura bakmasın ama önce bunları söylemiştik demek istemeyiz. Yayın yapmaktan da keyif duymuyoruz yani. Ama göz göre göre de lades dememek lazım. Fakat neden bu ballar bu kadar ucuza satılıyor? Bu işin piyasası böyleyken, bu işin oluru böyleyken, bu mümkün değil derken bunu yapanlar, bu nasıl oluyor? Birinin çıkıp bunu herhalde mantıklı bir şekilde açıklaması lazım. Ha yok, bu ballarda bir sorun yoksa, denetimden, analizden, her şeyden geçtiyse o zaman 600 liraya, 1000 liraya bal satmak ne demek oluyor? Biliyoruz ki bal gibi bir üründe böyle korkunç bir kar marjı da yok. Gerçekten bu işi bilenler bu fiyata mümkün değil diyorlarsa tabii ki onların da bir bildiği var. O zaman nasıl oluyor da bunlar böyle rahatça satılıyor dediğim gibi birileri de çıkıp açıklasın. Çok net bir şekilde durumu söylüyoruz. Daha fazla da söyleyebileceğimiz bir şey yok açıkçası. Firmadan da tarafımıza bir dönüş gelirse yayınlarız ama yarın bu balları tağşiş listesini görürsek gerçekten şaşırmayacağım. Çok enteresan bir süreç. Kimsenin de cevap vereceğini falan düşünmüyorum. Bu ballar böyle satılıp gidecek. Belki birkaç ay sonra, belki 5-6 ay sonra, belki bir süre sonra bu markayı gördüğümüzde biz ya bunları söylemiştik diyeceğiz. Hiçbir şey elde edemeyeceğiz ama yani insanlar bunları tüketmiş olacaklar. Bu kadar da basit ve maalesef kendini tekrarlayan bir döngü içinde dolanıp duruyoruz.